Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günle yine karşınızdayım. Herkese iyi günler diyorum. Bugün yine Home Improvement projesi yapacağım. Home Depot'a geldim. Şimdi Home Depot'a gelmişken neler aldığımı size göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şu kapaklardan aldım. 3.83. Bunlar evin etrafına, dışarısına, dış cephesine elektrik prizi takacağım. Şu an itibariyle bir ön kapı girişinde var. Bir arka balkon, yani arka patio'ya açılan kısımda bir tane var. Toplam iki tane var. Ben evin kenarlarına da eklemek istiyorum birkaç tane. Toplam ikişer ikişer dört tane daha eklemek istiyorum. Bunlar onlar için dışarı prizi takıp bu da üstüne cover olarak gelecek. Yağmur yağmasın diye. Yani yağmur suya içine girmesin diye. Tabi bunun bir sürü çeşitleri var, değişik değişik. Daha önce şundan bir tane almıştım. Bunlar 9 dolar civarı falan ama çok aşırı kaba. Şöyle bakarsanız. Çok kaba diye bundan çok memnun kalmamıştım. Ya avantajlar da var ama yani çok overall'da kaba olduğu için sevmedim. Bunu aldım. Bu sefer de bunu kullanacağım. Çok ince. Direkt sıfır bir şekilde böyle kapatacak. Ve fiyatı da 3 dolar. Metal bir şey. Böyle plastik falan değil. Metal güzel bir şey. 3 dolar. Az önce şunu ilk başta beğenmiştim. Daha sonra diğerini görünce bundan vazgeçtim. Bu da şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi. Şu önünde camı var. Yani hiç bana bir faydası olmayan bir şey. Bu da 8 dolar. Bu hem 3 dolar hem de camının olması, hatta ya çirkin bile durabilir diye bundan aldım. Bunları da garajın içerisinde, garajda da iki tane toplam priz var. Yani 2 2 4 tane diyelim. Bir tanesini zaten buzdolabı takılı, buzdolabının arkasında olduğu için kullanamıyoruz. Diğeri de su sprinkler sistemi, yani çimleri sulama sisteminin takılı olduğu şey var. O nedenle onları da kullanmıyoruz. Bunlar da garajın içindeki duvarlara monte edeceğiz ve buraya priz takacağız. Ya fazla aldım şunu, 6 tane, hepsini kullanır mıyım bilmiyorum. Ama 6 tane alayım dedim. Bunların tanesi 1,5 dolar civarı. 1,5 dolar civarı. Bunları daha sonradan elektrik prizi takarsanız bunlarla takıyorsunuz. Bir daha aldığınız zaman şu şöyle geliyor, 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 geliyor. Gördüğünüz gibi sheetrock şu arasına sıkışıyor. Şu araya. Şimdi göstereceğim. Şu parmağım girdi araya sıkışıyor ve bu kımıldamıyor. Güzel bir sistem. Bunların normal inşaat halinde kullanılanları var. Yani sıfır evlerde. Onlar da 20 sent falan, 20-30 sent civarı. Çok ucuz. Bunlar da 1,5 dolar civarı. 1,5 dolar biraz ucuz olabilir. 1 dolar 20 sent falan. Şimdi bunları takacağım eve gidince. Bir İşte garajın içine 3-4 tane priz takmayı planlıyorum. Bir de evin dışına 2, 3, 4 artık kafama göre hani kaç tane gerekirse, belki şu an ilk başta 2-3 tane takarım. Daha sonra gerekirse fazla şey yaparım, takarım. Öyle bir niyetim var. Şimdi o yüzden hani size ne aldığımı göstereyim niyetiyle burada şey yapıyorum, yani video çekiyorum Home Depot'da. Fiyatları gördüğünüz gibi 3'er dolar civarında. Bunun değişik renkleri var. Değişik şekilleri var. Ondan sonra şu şekilde olanları var. Bu şekilde olanlar var. Çift takılabilir bir şey var. Neyse şimdi eve geçeceğiz. Bunları ödeyeceğim. Eve geçip video çekeceğim bunlarla alakalı. Bakalım nasıl görünecek. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Malzemeleri aldık. Şimdi garajı göstermek istiyorum size. Garaj biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi bir tane priz buzdolabının bir tane arkasında var. Mesela bu koca duvarda hiç priz yok. Normalde şuralara koyuyorlar. Burada hiç yok. Şu koca duvarda hiç yok. Burada hiç yok. Burada hiç yok. Bir tane şurada var bakın. Sadece bir tane var. Yani bir şey şarj etmeye çalışıyorsun. Şu an şarj aleti orada takılı mesela. Bir de şu çim sulama makinesi zaten oraya her zaman takılı. Dolayısıyla bunlar hep kullanma durumda. O yüzden burayı kullanamıyoruz. Şimdi adam zaten hani burada bir sürü üçlü priz var da bunlar hiçbir yere takılı değil. Bu buraya geliyor, bu buraya geliyor, o buraya geliyor. Onun ucu da oraya geliyor. Yani birini çıkarırsan buraya takabiliyorsun falan. Yani bir sürü tantana. Şimdi şöyle yapmayı planlıyorum. Bunun arkası duvar, bir oda işte. Odadaki prizden oradan buraya delik açıp buraya iki tane priz. Bir tanesi galiba şurada bir yerde oluyor anladığım kadarıyla. Şöyle bir yerde. Diğeri de işte şöyle bir yerde olacak. İki tane buraya takmayı planlıyorum. Ondan sonra bunun arkası şurası tuvalet. Burada bir şey yok. Burada takamayız. Ondan sonra bunun arkası galiba şurası büyük master bedroom'un odası, şeyi, banyosu. Orada eğer priz varsa var olduğunu düşünüyorum. Oraya bir tane açacağım. Şuraya bir yere. Ya da yukarıda da olabilir, tam emin değilim. Bir de buraya takmayı planlıyorum. Yani en az 3 tane takarsak buraya, dışarıya rahatlayacağız. Bir de dışarıyla alakalı bir şey göstermek istiyorum size. Dışarıyla alakalı. O da şu. Şimdi evin bir önünde bir tane şurada bakın. Bir tane şurada priz var. Bir tane de evin tam arkasında bir tane priz var. Mesela evin yanında şuradasın mesela atıyorum. Şu evin yan cephesindesiniz.
Buradasınız mesela. Burada bir iş aleti taktınız, takacaksınız, bir şey yapacaksınız. Burada mesela hiç priz yok. Bir tane buraya takmayı planlıyorum priz. Şuralara bir yerler, artık tam neresi olur bilmiyorum. Büyük ihtimal bir tanesi burada. Bir tane galiba şu duvarın arkasında bir tane priz var. Bir tane herhalde buraya takarım. Ondan sonra bir tane şu kapıyı açarsak eğer bu kapıyı göstereceğim. Bir de şu duvardan herhangi bir yer, şu ortada bir yere bir tane daha takmayı planlıyorum. Aynı şekilde bu da bu evin diğer yan tarafına bir ya da iki tane takmayı planlıyorum. Yani şu an ihtiyacım yok ama ileride olabilir. Yani çok böyle hiç ummadık zamanda bir proje yapman gerekiyor. Sürekli o kocaman uzatma kablosunu, 100 fitlik uzatma kablosunu takıyorsun, çıkarıyorsun, getiriyorsun, götürüyorsun. Çok zahmetli olabiliyor. Şimdi bunu bir defa yapıyorsun ve artık bu evde 5 yıl oturduysan onu sürekli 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 kullanıyorsun. Şimdi projemiz bu. Şimdi diğer tarafı da göstereyim. Mesela bu tarafta hiç priz yok. Mesela ta evin önünü düşünün. Buralarda hiç priz yok. Buralarda hiç priz yok. Ondan sonra bu tarafta arkaya kadar hiçbir yerde priz yok. O yüzden çok elzem şu an buralara bir yerlere hemen priz takmamız. Şu kapının arkasında göstereyim, onu da göstereyim. Şu kapının arkasında büyük ihtimalle şuralara bir yerlere, yani şuralara bir yerlere bir ya da iki tane de takmayı planlıyorum. Neyse, şimdi başlayalım projemize. Büyük ihtimal garajda başlayacağım çünkü şu an gördüğünüz gibi güneş batmak üzere. Akşam üzerine doğru oluyor. Şimdi dışarıyla başlamayayım. İçeriyle başlayayım ve devam edelim. Evet gençler, şimdi bu prizlerimiz, bu hani garajın arkasındaki odanın prizleri, bir burada var. Bir tane de burada var. Bu ikisinden de büyük ihtimalle birer tane çekeceğiz. Evet, şimdi bugün de ustamız Ensar Usta. Ensar Usta bize yardımcı olacak.
Baba, burada da priz.
Tamam, onu değil ama babacığım. Sen şimdi önce garaj yapmamız lazım. Evet, şimdi Ensar Usta önce bunları açacak prizleri. Tabii ki önce biz breaker'ları kapatacağız. Elektrik olmadığından emin olacağız. Şimdi önce evet, önce bunu kontrol etmemiz lazım babacığım.
O kadar.
Burada elektrik var mı yok mu diye. Onu nasıl ediyoruz?
Elektriği kapatacak mıyız?
Evet, bir tane aletimiz var. Hemen o aletimizi bulup hemen oraya takmamız lazım.
Evet.
Tamam.
Evet, breaker'ımız bu gençler. Şimdi burada adamlar tek tek etiketlemişler. Bedroom 1, 2, 3, study room demiş. İşte bathroom demiş, washer fridge demiş. Her şeyi yazmış adam buraya tek tek güzel bir şekilde. Çok büyük ihtimalle dining room dediği şudur. Şimdi bunu kapatacağız ve odaya gidip bakacağız acaba o mu değil mi diye. Evet, şimdi şartelimizi indirdik. Evet, Ensar ustamız şimdi kontrol edecek elektrik var mı yok mu diye. Evet, şimdi ışık yanmadı. Demek ki evet, doğru şeyi bulmuşuz. First shot'ta elektrik yok. Şimdi Ensar ustamız onu sökecek şimdi.
Dikkatli olmam gerek. İçinde bir elektrik şeyler var, kablolar var.
Evet.
Dikkatli olmam gerek. Belki hala elektrik vardır.
Hayır, elektrik yok. Çünkü breaker'la kapattık.
Hayır, olmaz.
Şimdi Hafsa Usta da bize şimdi aletleri verecek. Sen bize matkap verebilir misin?
Matkap.
Şimdi matkapla şimdi şunları açacağız. Bunu ve şunu ve bu çıkacak. Daha sonra buradan çıktıktan sonra ne yapacağız? Buradan arkaya bir tane evet, Bir tane delik açıp arka duvara ulaşacağız ve oraya bir tane şey takacağız.
Arkasından çıkaracağız.
Mavi kutu takacağız. İçine sonra outlet'imizi takıp işimizi bitireceğiz.
Baba, şimdilik bunu yapalım mı?
Evet. Şimdi gençler, kutumuzu açtık. Şimdi şöyle bir detay daha var. Şimdi bu kutumuzun ya bu tarafında veyahut da bu tarafında şurasında tahta var. Ya burada ya burada. Onu bulmamız lazım. Eğer buradaysa bizim deliği bu tarafa doğru açmamız lazım ki kutuyu bu tarafa koyabilelim. Eğer stud'ın olduğu tarafa koyarsak o kutuya koyacak yer kalmayacak. Yani stud'ın üzerine binecek. Stud zaten yani duvarın tamamını doldurduğu için böylemesine yer olmayacak. O yüzden ya bura ya da burada şey var. Bakın burası, görüyor musunuz? Burası boş. Burası dolu. Demek ki burası.
Baba, galiba Değilsindir.
Burası boş. Evet gençler, şimdi ilk metodumuz vurmaydı. Eğer bununla alakalı çok tecrübeniz yoksa şöyle bir alet var. Önce şu aleti gösterelim. Şu alet şöyle bir şey. Şurada bir tane düğmesi var. Şurada bir ekranı var. Bu duvarın arkasındaki görüyorsunuz stud scan yazıyor. Deep scan diyor. Bu duvarın arkasındaki studları yani tahtaları buluyor. Eğer stud varsa okla, bakın şu an burada bir tane varmış, tamam mı? Eğer burada varsa şu an devam ediyoruz. Yok şu an. Şu an yok. Yok. Şimdi evet, Ensar Usta şimdi bize demonstrate edecek şimdi.
Şimdi burada yok diyor, yok diyor, yok diyor, yok diyor. Evet, var diyor. Gördüğünüz gibi.
Evet, o demek bu taraf açık, bu taraftan kesmeyeceğiz.
Evet. Evet, tahtamız demek ki arkadaşlar şimdi buradaymış. Stud Finder'ımız buldu. Şimdi o zaman buradan şuradan şöyle bir tane delik açacağız çaprazdan ki bu duvarın tam arkasına şuraya ikinci kutuyu koyalım. Yani arka arkaya sığmayacağı için kutular hemen yan tarafına koymamız için bu tarafa doğru delik açacağız ve yandan geçeceğiz. Ondan sonra arkaya şöyle bir tam şu kadar bir tane delik açıp mavi kutumuzu içerisine yerleştireceğiz. Evet gençler, şimdi deliğimiz garajda böyle. Gördüğünüz gibi tam tezgahın şeyin altında bir yere çıkmış. Şimdi prizimiz, içerideki prizimiz bu tarafta. Şurada prizimiz, biz bu tarafa takacağız. Mavi kutumuz da burada. Şimdi almıştık.
Burada, burada.
Evet, mavi kutumuz şu. Şimdi bu mavi kutumuzu şuraya takacağız. Şimdi takmadan önce tabii ki burayı çizeceğiz.
Bakın, diğer priz bu tarafta.
Evet babacığım, biliyorum.
Niye bu tarafı takmıyoruz?
Çünkü üst üste gelmemesi lazım. Evet, şimdi öncelikle buraya koyup şöyle koyup çizeceğiz ve ondan sonra buraya bir delik açacağız. Şimdi Ensar Usta, burayı işaretler misin şunun kenarlarını?
Neyle?
Kalemle.
Kalem alalım.
Al burada. Şimdi ben onu orada tutacağım.
Aa.
Şöyle. Sen de onun etrafını çizeceksin. Çiz bakalım. Evet öyle. Çiz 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 çiz. Evet, çok güzel.
Oo.
Şimdi altından da çiz. Tamam, altından da çiz. Tamam, yandan da çiz şimdi. Orası yeter. Diğer taraftan evet. Bir de üstten çiz yeter. Tamam.
Dur bir.
Tamam. Yeter.
Oldu.
Evet, şimdi çizdik gördüğünüz gibi. Yani şuradan kabaca şöyle şöyle keseceğiz. Ve burası yerimiz olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi deliğimizi açtık. Kutumuz bu, mavi kutumuz bu. Şimdi size şöyle kutuyu tanıtayım. Şimdi şunu şöyle sokacağız şuraya. Şekil. Bakın şu şekil sokacağız. Buraya giriyor zaten otomatik olarak. Şunu vidayla çevirdiğimiz zaman, tornavidayla çevirdiğimiz zaman bakın şu açılacak şöyle ve bu yavaş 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 şöyle gelecek. Yani şitrak şu araya sıkışacak. Bu araya sıkışınca bu taş gibi burada olacak. Şuradan da kabloyu bir delik açıp oradan buraya transfer edeceğiz ve olay bitmiş olacak. Ondan sonra buraya prizimizi falan takacağız. Şimdi o işlemleri yapalım hemencik. Evet arkadaşlar, şimdi prizimiz taktık, bitti. Şarteli açtık breaker box'ımızı. Ve şu an gördüğünüz gibi çalışıyor.
Yaklaşık 15-20 dakikamızı aldı diyebiliriz bu proje. Başlangıçtan bitişe kadar. Tabi malzeme alması falan filan değil. Sadece delip wire'ı buraya çekip bunu install edip ondan sonra arkayı kapatmak 15-20 dakikamızı aldı. Toplam maliyet olarak yani sadece bu için 2 dolar bile değil, 2 dolar civarı bir malzeme tuttu. Dışarıdaki malzemeler hariç, şimdi dışarıdaki projeler o ayrı. Yani şimdi 2 dolara bir priz takıyorsun ve 15-20 dakikanı alıyor. Bu işte Amerika'daki evlerin güzelliği bu. Ya çok pratik, aşırı derecede pratik. Hemen kesiyorsun küçücük bir şeyle. Hemen oraya prizi takıyorsun, kapatıyorsun, olay bitiyor. Beton olmamasının avantajı bunlar. Bu video bayağı uzadı. Diğer dışarıdaki şeyleri, outletleri başka bir videoda devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.